Saadet Partisi'nin Söz Mahallede toplantıları devam ediyor değerli izleyiciler. Parti teşkilatının her hafta farklı bir mahalleye giderek vatandaşların sorunlarını dinlediği toplantıda bu hafta adres Işıklar Mahallesi oldu.
Saadet Partisi tarafından yürütülen Söz Mahallede uygulaması devam ediyor. Parti il teşkilatı sorunlarını dinlemek, fikir alışverişinde bulunmak üzere bu hafta Işıklar Mahallesi'ndeydi. Burada konuşan Işıklar Mahallesi muhtarı Hamdi Özdamar, Saadet Partisi teşkilatına teşekkür etti.
Şimdi hepinize teşekkür ederim. Çok e, teşekkür ettim hepsine. Vatandaşıma, halkıma, mahalle sakinlerime. Hepsine hayırlı olsun diyorum.
Daha sonra konuşan Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl ise Saadet Partisi'nin sorunların çözümünde vatandaşları temsil görevini yerine getirmek üzere çalıştığını söyledi.
Gerçekten Saadet Partisi olarak Türkiye'de bir ilki yapıyoruz. Önce Eskişehir'imizin Gündoğdu Mahallesi'nde, arkasında Işıklar Mahallesi'nde ve takip eden günlerde, haftalarda diğer mahallelerde bu çalışmaları yapacağız. Bu çalışmamızın bu mahallemiz için ne kadar önemli olduğunu biraz sonra mahalle sakinleri sorunlarını dile getirdiği zaman çözüme yönelik Saadet Partimizin yapacağı katkılar düşünüldüğünde ne kadar anlam ifade ettiğini göreceğiz.
Konuşmaların ardından mahalleliler sorunlarını dile getirdi.
Bizim görevlerimiz, isteklerimiz bir kapıyı çalıp istemiyoruz ama mahallemize kadar, kapımıza kadar gelen Saadet Partisi'ne, Partisi'ne çok teşekkür ediyoruz.